Bizim köylü Ballıların Kocaman Osman şehirde bir bakkal dükkanı açmış. Ballı Osman'ı da Bakkal Osman olmuş, otura koymuş. Mustafa Ali de geçenlerde şehre indiğinde uğramış. Uğramış da neler olmuş neler. Ben geldim Osman abi. Hoş geldin Mustafa Ali, nerede kaldın? E anca iş güç, alacaklarım hazır mı? Hurşit. Torba hazır usta. Hadi hoşça kalın. Dur Mustafa Ali. Buyur. Bir şey unuttun Mustafa Ali. Yo, hepsi tamam. Fişini unuttun Mustafa Ali, fişini.
Fişini de al Mustafa Ali, fişini de al.
Seni Hurşit seni. Ben unuttum, siz unutmayın. Evet, her kişi bitirince alışverişi mutlaka almalı bu fişi.